Merhaba arkadaşlar, ben Cemil Arslan. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün kara kalem çalışması yapacağız. Sizden bana daha önce gelen yorumlar neticesinde hazırladığım bir çalışma olacak bu çalışma. Daha önce videolara... <laughs> Evet, teknik oradan. Gel. Evet, sizden gelen sorular neticesinde hazırladığım bir video olacak. Göz çizimiyle alakalı hatırlarsınız. Hatırlamayan arkadaşlarım varsa da sağ üst köşeden izleyebilir. Göz çizimiyle alakalı bir video yapmıştım. Şimdi videoya gelen yorumlarda göz çizimi yaparken gözün birini yapıyorum ama diğer göz onun gibi olmuyor, daha farklı oluyor. Bir türlü yapamıyorum gibi yorumlar geldi ve epey sayıda yorumlar geldi ve ben de bunun üzerine bir video çekmeye karar verdim. Bugün karakalem göz çizimi yapacağız ve artık buna bir netlik getireceğiz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Azerbaycan'dan da videolarımı izleyen ve yorum yapan kardeşlerim var. Orada da büyük ilgi görüyor. O yüzden buradan onlara da çok teşekkür ediyorum ve selamlarımı iletiyorum. Vakit kaybetmeyelim, videomuza geçelim. Artık çalışmamıza başlayabiliriz. Şimdi çalışmaya başlamadan önce bunu hep soruyorsunuz. O yüzden siz sormadan ben söyleyeyim. Hangi kağıt ve hangi kalemleri kullandığımdan bahsedeceğim. Şu anda bu aşamada kalem veya kağıdın markasının önemi yok şu anki aşama için. Önce bundan bahsedeyim ve ben hangi kalem ve kağıtları kullanıyorum ondan bahsedeceğim. Önce kağıdımdan bahsedeyim. Canso'nun eskiz defterini kullanıyorum. 120 gram kağıtlarla yapılmış bir eskiz defteri. Gayet güzel, memnunum. Şöyle göstereyim. Bu şekilde şuradan yırtıp alabiliyorsunuz her türlü. Hem defter üzerinde hem de orada yırtabileceğiniz bölmeler var. Oralardan yırtıp ayrıca da kullanabilirsiniz. Kalem olarak da Rembrandt'ın Lyra serisini kullanıyorum. Muhtemelen kullanmışsınızdır. Güzel, gayet memnunum. Tavsiye ederim. Malzemelerimiz bu şekilde. Şimdi artık çalışmamıza geçebiliriz. Evet, çalışmamıza başlarken öncelikle bir referans fotoğrafımız var. Çünkü burada amacımız şu. Hayali bir göz çizmektense bir göze, bir model veya bir referans fotoğrafındaki göze benzetebilmek. Yani çizimdeki amacımız bu. Bir şeye benzeterek çizmek. Birebir tıpatıp aynısı değil ama onu referans almak. Şimdi ne yaptık? Öncelikle sayfanın ortasına bir çizgi çektik. Bu çizgiyi dümdüz bir çizgi değil, biraz oval bir çizgi çektik. Bu da yüzün ovalliğinden kaynaklanan. Yüz dümdüz kare şeklinde olsaydı kafamız o çizgi düz olacaktı. Bu çizgiyi 3 parçaya böldük. Çünkü göz İki gözün arasındaki mesafe tam bir göz boyutunda olduğu için biz buraya 3 tane eşit parça böldük. Tam ortası gözün arasında kalan o boşluk, burnun o inen kemiğinin olduğu bölüm, gözler. Yüzü de tam geniş açıdan baktığımızda 5 eşit parçaya böldüğümüzde gözler ortadaki parçanın sağındaki iki parça olacak ve yanda kulağa doğru uzanan yine bir göz büyüklüğünde bir boşluk kalacak. Şimdi çizimimizi yaparken referans fotoğrafı baz alıyoruz. Referans fotoğrafa bakıyoruz ve önce gözün birini çizip ardından diğer gözü çizmiyoruz. İkisini aynı anda yapıyorum. Neden böyle yaptım? Çünkü bu çalışmayı yapmamdaki sebep şuydu. Bir gözü çiziyorum, ardından diğer gözü çizerken onun aynısı olmuyor. Aynısı olması, aynısı zaten olmayacaktır. Zaten iki göz birbirinin de aynısı değildir. Benzerdir ama aynısı değildir. Gerçek hayatta da. Sırayla çiziyoruz. Önce gözün o üst çizgisini, göz kapağının üstüne çizen çizgileri yaptık. Sonra alt göz kapağının bölümündeki çizgileri yaptık. Ardından en üstteki göz kapağını, kaşları yaptık. Bunları sırayla soldaki ve sağdaki aynı anda aynı gidiyoruz. Bakın göz bebeklerini yapıyoruz. Bu şekilde yaparsak iki gözü birbirine daha rahat, daha kolay benzetebiliriz. Önce taslağımızı, desenimizi çıkarıyoruz. Ardından gölgelendirme, tonlama ve etüt aşamasına geçiyoruz. Bu taslak çıkarma, yani desenini çıkarma aşamasına özen göstereceğiz. Acele etmeyeceğiz. Yanlışlarımız olacak. Sileceğiz, düzelteceğiz. Mutlaka bunları yapmamız gerekiyor. Bu bölümde acelece yaparsak zaten oranlar istediğimiz gibi olmayacaktır ve bundan dolayısıyla gözümüz istediğimiz şekle, yani genel göz formuna oturmayacaktır. Göz kapaklarının bakın bir kalınlıkları vardır. Göz kapağının et kalınlığı var. Bu kalınlığı gözün özellikle alt göz kapağında bunu belirtiyoruz. Şimdi bana gelen fotoğraflarda gelen hatalardan bahsedeyim birazdan. Göz bebeği ve gözün renkli kısmı, o iris dediğimiz kısmın gözün o genel yapısına oranını yakalayamıyorsunuz. Yani ya çok büyük oluyor ya da çok küçük oluyor. Genelde küçük oluyor. Şimdi göz renkli kısmı, o iris kısmı tam karşıdan yüze baktığımızda ve göz eğer bize doğru bakıyorsa Alttaki çizgi hemen hemen alt göz kapağının başlangıç noktasına değiyor, temas ediyor. Ama üst tarafta ise gözün bir kısmı üst göz kapağının içerisinde kalıyor. Tabi bu göz yapısına göre değişiyor. Yani göz yapıları coğrafyaya ve ırklara göre tabii ki değişiklik gösteriyor. O yüzden bu sebeple çalışırken hayali değil, kesinlikle hangi gözü çalışacağız, kimin gözünü çalışacağız, buna karar vereceğiz ve bir referans fotoğrafı veya model kullanacağız. Yani hayali kafamızdan bir göz çalışması yapmak değil şu anda benim amacım. Yaptığımız gözü, hangi gözü çiziyorsak ona benzetebilmek veya onu referans alarak çalışmamızı yapabilmek buradaki amacımız. Ve yine söylediğim gibi gözü yaparken önce bir gözü ardından diğer gözü değil, ikisini aynı anda aynı aşamalardan geçireceğiz ki gözler birbirine benzesin. Aynı şekilde kaşlar birbirine benzesin. İyi gözlem yapacağız. Referans fotoğrafı, şimdi şöyle bir kuralımız var. 10 kere bak, bir kere çiz kuralımız var. Bu da şu demek, dikkatli gözlemleyeceğiz. Oranlarını, ölçülerini dikkatli alacağız ve ardından çizimimizi yapacağız. Desen çalışmamız bu arada bitti ve artık tonlama, gölgelendirme yani etüt dediğimiz aşamaya geçtik. Burada deseni çıkarırken, yani taslağını çizerken 2H kalem kullandım. Daha açık tonlarda daha sert bir kalem kullandım. Çünkü koyu sert, daha doğrusu koyu bir ton gözüksün istemedim. Taslak çizimi bana altta referans olacak. Ardından bir koyu ton ile HB kalem ile biraz gölgelendirmesini yapıyorum. Ardından da 2B ve 4B kalemler kullanacağım. Koyu tonlar yaparken işte göz bebeğinin o koyu siyah tonlamasını ve kaşlar, kirpikler, gölge düşen yerler gibi daha koyu olduğunu tespit ettiğim noktaları daha koyu bir kalemle, 4B kalemle yapacağım.
Bu arada gözün üzerine düşen bir parlama noktası var. Bu ışığın geldiği açıya göre değişiyor. Bu fotoğrafta belli ki tam karşıdan gelen bir ışık var. Bu ışığı göz bebeğinin üzerine düşen veya o iris tabakasının üzerine düşen bu ışığı belirtirsek orayı daha parlak, daha aydınlık bıraktığımız zaman daha gerçekçi ve gözün o saydamlığını bize belirten bir yapı işareti olacak. Bu da tabii güzel bir hava katıyor. Gölgelendirmesini taramaları yaparken gölgelendirmede mümkün olduğunca taramaları aynı yönde yapıyoruz. Aynı yönde çapraz veya onun üzerine tam ters istikametinden çapraz çizgiler veya yatay veya dikey çizgilerle yapıyoruz. Yani karmaşık bir taramadan ziyade aynı yönde bol bol çizgi kullanarak taramamızı yapıyoruz. Gölgenin koyuluğuna, tonuna göre de kalemi biraz daha bastırarak veya daha hafif bastırarak çalışıyoruz. Genelde en çok zorlandığınız nokta formu oluşturmak, yani taslağı çizmek ve oranları birebir tutturmak. Şimdi şu da var. Oranları birebir tutturmadan taramaya, gölgelendirmeye geçiyorsunuz. Bunu yapmayın. Çünkü bu süreçte bir zaman harcıyorsunuz. Özellikle gölgelendirmeyi yaparken, taramayı yaparken. Buraya harcayacağınız zaman da formu düzgün ve tam oluşturmaya harcarsanız sizin için daha faydalı olacak. Yani gölgelendirme ve tarama, etüt etme bizim bir sonraki aşamamız. İlk aşamada biz güzel, doğru ölçü alarak, formu, şekli doğru görerek taslağımızı, desenimizi doğru çıkarmaya çalışacağız. Gölgelendirme, tarama olayları sonraki aşamadır. Buna zaman harcayıp kendimizi bu aşamada geliştirirsek ardından gölgelenme, tarama, işte etüt etme aşamasına da geçebiliriz.
Bir de çizerken bol bol araştırma çizgisi kullanacağız. Araştırma çizgisi nedir onu soran arkadaşlarım oluyor. Yani tek bir çizgiyle hemen bütün şekli oluşturmuyoruz. Zaten oluşturamayız. Tek bir çizgiyle hemen çizdiğimizde gayet güzel olmasını beklemeyelim. Ben de yapamıyorum. Bundan dolayı bol bol araştırma çizgisi. Hafif hafif ve daha ince bir kalemle, daha doğrusu daha düşük koyulukta bir kalemle doğru çizgiyi bulana kadar defalarca hafif hafif o çizgileri yapıyoruz ve en son doğru çizgiye ulaştığımızda daha koyu tonlarla desenimizi oluşturuyoruz. O yüzden araştırma çizgilerini bol bol kullanacağız. Kaşları yaptık. Kaşları da yaparken nasıl yapıyoruz? Referans fotoğrafa dikkat ediyoruz ve oradaki gibi tek düz kaşlar, teller değil de birbiri içine geçmiş, üst üste binmiş teller yapıyoruz. Şimdi yine kirpikleri yapıyorum. Kirpikleri yaparken de bana gelen fotoğraflardaki en büyük hatalardan birisi de kirpiklerde oluyor. Düz çizgiler ve birbirine paralel birçok çizgi çekiyorsunuz. Sanki doğal değil de orada yapma bir kirpik var görüntüsü oluşuyor. Doğal kirpik görüntüsü vermek için öncelikle zaten kirpikler dümdüz değil, bir onun eğimi var. Eğimli bir şekilde geliyor. Bu eğimden faydalanacağız ve birbirinin iç içe geçmiş kirpikler yapıyoruz. Dümdüz yaptığımız zaman tarak gibi bir görüntü oluyor. Üst kirpikler biraz daha koyu oluyor. Koyu olacak. Alt kirpikler ise ona nazaran biraz daha açık tonlarda oluyor. Ve daha kısa oluyor genellikle. Kirpik ve kaşları yaparken kalemimizin ucunun sivri olmasına dikkat edelim. Uçlu kalem de kullanabilirsiniz bu bölümde. Faydalı olur. Bakın yine alt kirpikleri yaparken de kirpiğin o ovalliğini ve birbirinin iç içine geçmiş böyle tarak gibi düz formlardan ziyade daha karmaşık formlarda çizersek daha doğal bir görüntü oluşacaktır. Buna dikkat edeceğiz.
Evet, çalışmamız hemen hemen bitti. Bir yandan da gölgelendirmeye ve etüt etmeye devam edebilirsiniz bu şekilde. Çalışmamızın son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Çalışmamız buraya kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız mutlaka beğen butonuna basın ve çizmemi istediğiniz, merak ettiğiniz konular varsa yine mutlaka yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.